Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TARKRENİSTAN'a yeni yaptığım şeyleri göstereceğim. Evimde başladığıma göre ilk önce evden başlıyorum. Yani burada gördüğünüz gibi banyo vardı ve buraya XP room yaptım. Açıp bakıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi yani arkadaşlar, bir saniye hayatta kalmaya geçeyim. Heh. Yani gördüğünüz gibi az önce yaptığım için hepsinin içi full dolu. Bir tane bassak mesela. Ananı bacını, ne oluyor? 100 XP olalım bir. Pardon, şöyle yapacaktım bak. Bakın şimdi arkadaşlar. Hadi çok az kaldı 100 XP olmaya. Uf, olmuşuz lan. Bakayım, o çok az. Neyse, az kalmamış. Oldu, şimdi yaratıcıya geçebiliriz. Öldürürüz mü öldürürüz şimdi. Evet, buraya geldi. Ve bugün bir çizgi filmin apartmanını yaptım. Apartman dediğim de şehrini yaptım. Küçük bir kısmını tabii. Köylü möylü girmez. Herkes bu çiftçi evini sevdi nedense.
Şöyle göstereyim. Şimdi şurayı üst kat yaptım. Böyle güzel olduysa beğenebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi Türk bayrağı. Şöyle Türk bayrağı yaptım. Bir de kendime ışıklandırmalı havuz yapmıştım. Şöyle. Gece çok fazla belli oluyor. Şu şekilde. Buradan böyle döndüğünüz gibi. Bu da benim yeni villam. Ve şöyle arkadaşlar döndüğünüz gibi ışıklar var. Notaların üstünden geçiyorsunuz böyle. Ve o sürpriz çizgi film Gumball. Elmore şehrini yaptım arkadaşlar. Şu yoldan dümdüz gidiyorsunuz. İlk şeritten dönüyorsunuz ve burada bir tane mavi ev var. Burası gördüğünüz gibi Gumball'ın evi arkadaşlar. Çocukken sevdiğim bir çizgi filmdi. O yüzden genelde siz şu şekilde biliyorsunuz. Gumball yani şu ekranda biliyorsun. Aa, burada kapı mı varmış lan? He, bir zamanlar bunların şeyi vardı, gizli yeri vardı. Böyle su falan basıyordu orayı. Şimdi bir kaydını falan koyamam da göstereyim. Arka bahçeleri böyle. Şurada odaları arkadaşlar. Normalde odaları şu taraftaydı ama bu sefer öyle değilmiş. Şurası banyo, burası ailesinin yatak odası gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu bölüm birazcık daha kısa oldu nedense yani. Ve üstte böyle şeyler yaptım. Anladınız mı bilmiyorum. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın ve çıktım.
Моя голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое было веществом, я говорю нет, оно люблю. Моя голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое было веществом, я говорю нет, оно люблю. Что же ты наделала?